Yalanı ortaya çıktığı halde, ne amaçla kullanıldığı belli olduğu halde o yalanın yayılmasına, rıza göstermesine sebebiyet veriyor çünkü kibirinden dönemiyor geriye. Basit görüyor. Allah katında bu tür iftiralar büyük iftiralardır. Siz iffetli insanlara iftira ediyorsunuz. Bu iftiranın cezası Allah katında çok büyüktür, çok büyük bir günahtır. Fakat siz bunu çok basite alıyorsunuz. Halbuki siz bunu işittiğiniz zaman böyle bir şeyi biz söyleyemeyiz, Allah korusun bu büyük bir iftiradır demeniz gerekirdi. Allah Teala bir daha benzer şeyler yapmayasınız diye size öğüt veriyor. Eğer inanan insanlarsanız, işte bu ayet-i olayın da aslında Müslüman kamuoyunu yalanın, iftiranın nasıl etkileyebileceği konusunda Müslümanları uyarmak olduğunu, bu olayın hikmetinin bu olduğunu da anlamış oluyoruz. Allah Teala ayetlerini size açıklıyor. Allah alimdir, hakimdir, örnekleriyle tafsilatlı bir şekilde açıklıyor ki aynı hataları tekrar